Değerli arkadaşlar, <laughs> merhabalar. Yeniden bir içerikte buluştuk, ne güzel. Geçtiğimiz günlerde öykü günleriyle e, buluştuk. on dört Şubat günü Öykü gün, e, günü hem dünyada hem bizde. E, bizdeki e, edebiyatçıların e, gayretleriyle bu e, UNESCO tarafından ilan edildi. E, daha önceki içeriklerde bu konuda sohbet etmiştik sizinle. Şimdi e, <clears throat> e, bu öykü iki bin yirmi dört Öykü Günü biraz daha derli toplu çünkü pandeminin etkileri de atlatıldı. Toplantılar falan yapılmaya başlandı. E, bazı sivil kuruluşlar e, bu konuda e, etkili oldular, e, çaba gösterdiler ve öykü günlerini kutladılar çeşitli etkinliklerle. E, onun dışında e, Yazarlar Sendikası e, Öykü Günü e, bildirisi e, yayınlattı e, konuk yazara. O da bu sene Ayla Kutlu oldu. E, Kanguru e, Kültür Merkezi de İzmir'de e, Lütfiye Aydın'la e, o da konuk yazar olarak ilan edilerek onun bir bildirgesi e, kamuoyuna sunuldu. E, bunlar iyi şeyler. E, Kanguru da on dört yıldır İzmir'de aralıksız, istikrarlı bir şekilde e, şey yapıyor. Aydın Şimşek yönetiminde. Ba- başka şehirlerde filan da e, gözüme çarptı. E, onlarda da e, bu tür konuk yazarlar bildirgelerini imzalamışlar, yayınlamışlar. Ama zaten öykü yazınının karakteri bu. Sivilleştirmek, bireyselleştirmek. Çünkü e, modern dünyanın, modern ilişkilerin oluşturduğu dünyanın bir yazın türü öykü yazını. E, o yüzden e, sivilleştirmeye e, ve bireyselleştirmeye e, bu yazın türü e, bir amaç edinir. <clears throat> Durduramazsınız yani. O yüzden herkes öykü yazının içinde yer alır, okur yazar olarak. E, ve e, her kendini yazar olarak ifade eden e, kişi de e, bir öykü günü bildirgesi e, yayınlayabilir. E, bu da şeyimiz, e, öykü gününün bir genel düsturu gibi e, bir durum. O yüzden e, çeşitli bildirgeler sizi şaşırtmasın. E, Ayla Kutlu, Lütfiye Aydın e, edebiyatımızın e, önemli kadın yazarları, etkili kadın yazarları, e, dili iyi kullanan, üslubu iyi kullanan, e, öykü kurgulamalarını iyi yapan e, ve buna iyi çalışan, akıl yürüten iki insan. Ben ikisini de e, yakından tanıyorum kitaplarını okuduğum için. E, o yüzden e, benim için önemli e, kişiler. E, onların bildirgelerine de saygı duyuyorum. Öykü yazarları <clears throat> değerli arkadaşlar, öykülerini öyle bir yazar ki, e, sitem için söylemiyorum, e, okura pek bir şey bırakmaz. E, yani baştan sona giriş, gelişme, e, sonuç olarak bize öykülerini anlatırlar. E, bize sadece e, beğenmek düşüyor o tabii bu tür öyküyü okuduğumuzda. E, ancak e, biz bu tür öykü yazını, öykü yazarlarını Tanrı yazar, her şeyini bilen, e, karakterlerini, kurgusunu, olay örgüsünü hazırlayıp kotaran, onu geliştirmek için herhangi bir okura müdahillik e, imkanı tanımayan bir yazım biçimi olarak biliriz. Bireyselliği bakımından buna hakkı var öykü yazarlarının. Çünkü böyle yazabilirler. Bunda bir beis yok. <clears throat> Ancak çağ değişiyor. Çağ değişince yazım biçiminde de zorlamalar başlıyor. Şimdi yapay zekanın edebiyat ürünleri yazıp yazamaması, bunun da etkileri, edebiyat üzerine etkileri, insanlar üzerine etkileri tartışılırken bu arada farklı bir şey oluyor. Durum gelişiyor. Şimdi bizim bu klasik öykü okumalarında ne yapıyoruz? Beğeniyoruz. Sonra yeni bir öyküye geçtiğimizde eski öykünün izleyi, ana fikirleri, o konudaki imgelemleri ne yavaş yavaş unutmaya başlıyoruz. Yeni öyküye adapte oluyoruz. O yeni öykü bitiyor, bir başka yeni öykü ve e, öyle bir an geliyor ki öykülerle ilgili bağımız e, giderek kopuyor arkadaşlar. Şimdi yeni öykü yazınında yeni bir durum e, gelişti. Oku, okuyan kişiden çıkıyoruz okur olarak. Ya bazı yazarlar diyor ki e, biz okuyan kişi istemiyoruz. Biz aynı zamanda e, öyküyü tamamlayan, akıl yürüten, hayal dünyasını geliştiren, bizimle aynı seviyede olan, yazarla aynı seviyede olan, bir yazarmış gibi davranabilen, bu öyküyü istediği gibi kurcalayabilen, e, değiştirebilen, e, farklı ana fikirler oluşturabilen, geliştirebilen bir okur kitlesiyle karşılaşmak istiyoruz diyor.
Bunlar tabii denemeler. Ee, yazarlar e, bunu deniyor. Her iki biçimde e, hala kendi geçerliliğini sürdürüyor. Yeni e, tür, yeni yazın türü e, değişik biçimde, değişik karakterlerle çıkıyor. Onu e, bazen e, şaşırtıyor sizi, şaşırıyorsunuz. Yani hepimiz şaşırıyoruz, garipsiyoruz filan ama e, bu yazın türünde e, ciddiye almak e, gerekiyor diye düşünüyorum ve bunu geliştirmekte fayda mülahaza ediyorum. E, böyle bir öyküm var. Öykü günümde e, Kanguru Kültür Merkezi'nde bir öykü okudum. Onu YouTube kanalımda e, şey yaptım. Kısa bir öykü, küçürek öykü. Ama şimdi e, bir satırlık, e, iki cümlelik e, bir öykü okuyayım size. Sonra bu öykünün e, okurla ilgili e, müdahillik sürecini e, birlikte hasbihal edelim, e, konuşalım, e, değerlendirelim istiyorum. Öyküm şöyle arkadaşlar. Kıraçköy'ün salağı sesi, eski tas, eski ölüm. Şimdi okur bu öykünün kendisine müdahil olabilmesi için hayal dünyasını kullanabilmesi gerekiyor. Yani hayal dünyasına geçişi gerekiyor. Daha doğrusu gerekiyor demeyelim, zaten öyle oluyor. Yani her okur aynı zamanda öyküyü yeniden yaratıyor kendisi, ancak bunun farkında değil. Bunu ısrarla takip ederse yazarla eş oluyor. Zaten e, yazarın izleyini, ana fikrini, e, biçimini, e, üslubunu kavrayabilmesi için bu hayal dünyasında bu öyküyü yeniden kurgulayıp yeniden üzerinde akıl yürütmesiyle mümkün. Şimdi bir tuval lazım bunun için, hayal dünyasında bu öyküyle temas kurabilmek için, müdahil olabilmek için diyorum. Ve o şeyde, e, tuvalde e, bir resim yapacağız. Fırçalarımız olacak. Kıraçköy, Kıraçköy'ün egemen renkleri nelerden oluşur arkadaş? Kıraç olduğu için kuru otlardan, sarılardan, sarı renkten oluşur. İki, e, yeşili olmadığı için e, genellikle toprak rengi hakimdir. E, toprak rengi de yerini alır orada, o resim tuvalinde, Kıraçköy'de. Kıraçköy'de bu e, Sözcüğün hemen arkasında bir sosyolojik e, anlatım e, hissedersiniz. Bir yoksulluk, kıraçköy, yani üretemeyen, e, ekip biçemeyen bir köy olarak görürsünüz. Orada bir yoksulluk hissedersiniz. Bu yoksulluğu resimde nasıl ifade edebilirsiniz? Kerpiç evlerle. Çünkü mesela Amasya'nın şeyleri, yeşilin bol olduğu yerde Karadeniz'de e, kerpiç evler olmaz. Genellikle briketten falan oluyor evler. Çatılı, e, kiremitli falan. Ama bir kıraç köyde, e, Bozkır köyünde e, kerpiçten ev olarak hayal edebilir ve bu tuvale e, kerpiç evler yerleştirirsiniz. Toprak rengi, e, sarı kurumuş otlar, ağacı olmayan, e, deresi akmayan bir köy olarak düşünün. Ama bir de ne var? Salat sözü okunduğuna göre bir camisi var. O da küçük, kendi bütçelerine göre yapılmış. Orada bir cemaat var, musalla taşı var. Belli ki cenaze kalkacak. Tabi caminin bir hocası var. Bakın hemen resimde bunları yerleştirmeye başladığınız zaman tuvalde e, bunlar işte renksiz, hareketsiz, donuk. Çünkü öyküde de eski tas eski ölüm diyor ya, yani değişen bir şey olmayan, sürekli kıraç köyde e, zamanı pek akmayan, hızlı akmayan, değişikliklere uğratmayan köyü bir zaman süreci geçiyor. Hareketsiz, donmuş bir haldeymiş gibi. O yüzden bir tuvalin üzerinde böyle bir öykünün resmedebilmek kolay. Bu bir durum öyküsü. Böyle bir şey kolay. Çünkü bunları yaptığınız zaman gerçekten öyküden e, fazla bir şey çıkmıyor. Çünkü öykü zaten bu. <clears throat> Ama siz bir şey yaparsınız. Bir karşıtlık oluşturursunuz. Değişimin, devinimin hareketini başlatırsınız. Tıpkı atomda olduğu gibi çekirdekleri nasıl hareket ediyorsa birbirine değmeden karşıtlık ve birlikteliği oluşturuyorsa bu köyde de bir karşıtlık icat ederek başlatabilirsiniz. Hareketi ve zamanı ve değişiklikleri ve cıvıltıyı. Kaderi değişebilir. Yani sizin elinizde, isterseniz değiştirebilirsiniz. Tuvale bir şey eklemeniz gerekiyor bunun için. Tuvale ne ekleyebilirsiniz? Bir okul. Ya diyeceksiniz ki üstad, Okul niçin e, karşıtlığın kendisi olsun köyde? Çünkü Cumhuriyet okulları, okullar dünyevi ilişkilerin oluşturduğu bilgiyi ihtiva ettiği için e, camiye nazaran ki o ruhani aklın, e, ruhani dünyanın aklını temsil ettiği için arada e, böyle atom parçacıkları gibi ne ayrılabilirler ne de birbirlerini itebilirler ama bir bütünü oluşturabilirler. Böyle düşünebilirsiniz. Ama bir hareket sağlar. Bakın nasıl hareket sağlar. Şimdi bunu resim yaparken şey yapalım. Bir okul çizelim. Beyaz kireç badanası, iki göz odası, efendim, bir de cıvıl cıvıl öğrenciler. Camide kimler var? Yaşlı cemaat. Okulda kim var? Cıvıl cıvıl öğrenciler. Aradaki çelişki ne? Birisi geleceğe yönelik, birisi geçmiş artık anılarıyla dolu, geçmişleriyle dolu, inançlarıyla dolu, doğru ve yanlışlarıyla dolu, statik, beklentisi olmayan. Ancak öbürkülerinin artık bir sürü geleceği, bir sürü yapabileceği, üretebileceği, zenginleştirebileceği olanaklar mevcut. Aradaki karşıtlık bu. Şimdi size yapmanız gereken bu şeyde, e, tuval içinde hareketi hızlandıracak, kahramanları zenginleştirecek bir tercih yapmanız. Okulun öğretmeni kim olsun? Siz bir kahraman belirleyeceksiniz. Erkek öğretmen mi olsun, kadın öğretmen mi olsun? Bu tercihi siz yapabilirsiniz. Resme bunu eklediğiniz zaman bambaşka bir öykü başlar sizin için. Aslında yazar için öykü çoktan bitti. Kraslı köyün Savar sesi, eski tas, eski ölüm. Burada bitti. Ama sizinle beraber cıvıl cıvıl yeni bir öykü başlayabilir. Değerli arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Ee, saygılarımı sunarım. Yeni bir içerikte görüşmek ümidiyle sağlık ve esenliklerle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.